Bir kavanoz, bir duy yani uç, iki tane kablo, bir adet akü, iki tane ataç ve bir kontrol kalemi. Bu projede kullanacağımız malzemeler. İlk olarak akünün duy üzerindeki etkisine bakalım. Bu nedeni sadece kavanozun içindeyken nasıl bir etki olduğu ve dışarıdayken nasıl bir etki olduğunu gözlemlemek için. Kabloları sırayla akünün artı ve eksi kutuplarına bağlıyoruz. Bu bağlama işlemi sırasında kabloların herhangi bir şekilde birbirine temas etmemesi gerekiyor. Şimdi bir tane uç çıkartalım uç kutumuzdan. Yani duy olarak hitap edeceğiz bundan sonra. Duyumuzun iki ucuna birer kablo değdireceğiz ve sonucu hep beraber göreceğiz. Gördüğünüz üzere biraz ışık açığa çıkardı. Plastiği eritebilecek kadar ısındı. Şimdi duyu cam kavanozun içinde tutacak olan askılığı yapacağız. İlk başta ataçları düzeltiyoruz. Ondan sonra üzerindeki plastiği sökmemiz gerekiyor. Bu işlemi yaparken biraz zorlanabilirsiniz. Falçata falan da kullanabilirsiniz. Ataçı tamamen koyduktan sonra uçlarını zımparalayacağız. Bunun nedeni herhangi bir şekilde temassızlığın olmaması gerekiyor.
Bu ikisini de yaptıktan sonra ataçların uçlarını suyu tutabilecek büyüklükte bir halka haline getireceğiz. Suyu kavanozun içinde tutabilmesi için. Daha sonra hazırladığımız ataçları önceden deldiğim kavanoz kapağının deliklerinden geçireceğiz. Ondan sonra o deliklerin herhangi bir şekilde hava almaması için delikleri kapatmamız gerekiyor. Ben yapıştırıcı kullandım. Silikon da kullanabilirsiniz. Sadece hava almaması gerekiyor ve ataçların hiçbir şekilde onlar da birbirine temas etmemesi gerekiyor. Mum ya da bu kullandığım malzemeyi de kullanabilirsiniz. Bunun yapımı kanalımda var, izleyebilirsiniz. Çıra niyetine kullanabileceğiniz bir şey. Yakıp kavanozun içine atıyoruz. Ondan sonra ucu askılığa yerleştireceğiz. Askılığa yerleştirirken dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü uç çok ince olduğu için direkt kırılabilir. Bunu istemeyiz tabii ki de. Kavanoza kapağını yerleştiriyoruz, iyicene sıkıyoruz ve havanın tamamen bitmesini bekliyoruz. Gördüğünüz üzere o duman havanın bittiğinin göstergesidir. Ve ilk deneyimiz akünün kablolarını ataçlara değdiriyoruz ilk başta. Başarısız oldu, direkt kırıldı. Nedeni çünkü uç çok ince oldu. Şimdi aynı uçla bir de farklı bir açıdan görmenizi istiyorum. Aynı adımları tekrarlıyoruz. Ateşi içine atıyoruz ve havanın bitmesini bekliyoruz. Sonra kabloları tekrar ataçlara değdiriyoruz. Şimdi dikkatle dinlemenizi istiyorum. Bir çıt sesi gelecek.
Ve gördüğünüz duman, o direkt ucun kırıldığı anlamına geliyor. Bu işlemlerin tamamını şimdi kalın bir uç için yapacağız. Kalın uç dediğim 0,7 milimlik bir uç koyduk. Kapağını iyicene sıktık, havasını aldık. Şimdi kabloları dikkatlice değdirelim. Ve gördüğünüz gibi lamba oldu. Gayet de güzel bir ışık açığa çıktı. Gündüz olmasına rağmen çok parlak bir şekilde yandı. Kablolar elle tutulamayacak kadar sıcak oluyor. Bu yüzden kesinlikle koruyucu ekipman kullanın. Şimdi sonuç olarak bu yöntemle basit bir lambayı kolayca yapabilirsiniz. Ve işte Edison'un lambayı bulduğu anı yeniden canlandırmış olduk. Ya da Tesla mı demeliydim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.